Merhaba wuwa severler, hoş geldiniz, ben Windjornd. Bu videodaki konumuz Jinhsi pulları olacak. Benim çok fazla astrate'im yok, fazla da bir pulum yok. Ya bir şansımızı deneyeceğiz. Pitimize bir bakalım. Kaça kadar gelmişiz? on beş, on altı, on altı varmış. Ya geçen banner'da Yinlin basarken biraz Yinlin'in silahı yordu. Benim çok fazla şeyimi aldı. Astrate'imi aldı. Tight'larımı götürdü. Bakalım bir deneyelim. Umarım çıkar. Çıkarsa sevinirim. Çıkmazsa bakacağız, hayırlısı. Belki shop'tan biraz alırız. Bir beş yıldızlı görebilecek seviyeye kadar atabiliriz. Çünkü shop'ta da biraz vardı. Onlara da bir bakalım. yirmi yedi de burada varmış. Yani kafi. Yeter herhalde. O zaman bir kaçtık? on beş, on altıydık değil mi? on beş, on altı, on altıydık. Bir bakalım. Şu yirmi altı. Evet. Maalesef burada patladık. E bak dört yıldızlısı.
に手を染めこの刃と相対することは
Ha, buna kons mu geldi? İyi. E bir tane daha versin dört yıldızlı. Olmaz mı? Ha, üç yıldızlı silahlar. Olmadı. otuz altı. Evet, otuz altıda da göremedik maalesef.
あなたが悪 事を染めない限り、
E gene bu. Oğlum bu arka banner'da Danjin mi var ya? E ver bari ikinci bir dört yıldız diye ver de. Ha. Andık Flame silah geldi. Olur, o da olur. İşimizi görür. Hmm, Sanhua falan da varmış. Evet, kırk altı. Hmm. Bu da olmadı. Yani en azından bari şeyi, karakteri çıkartayım. Hani kaybetmeyeyim. Galiba bu konsaltı olacak bir gidişle. Hadi. Ama erken göremeyeceğiz. Anlaşıldı. Aa güzel. No verse. Dört yıldızlı tabancalar arasında iyi bir silah. Birilerini kasarsak kullanırız. Evet. Ah. Bu da olmadı.
流れ息を頼りにここまで来ました。
Aa, Yang Yang. E güzel.
これからの旅は
Sanhua da geleydi iyiydi ya.
Yani burada olmadı ama şöyle yapacağım. otuz tane olmuş. Önce bir on tane alayım. Bakalım. Aha geldi. Hadi lan. Ne olur. Ne olur. Bak. Lütfen. Kaybetmeyelim.
あなたが悪事に手を
Tamam. dört yıldızlı.
この刃と相対
Güzel. E hadi. Lan. E heh. Aha geldi. İşte bu. Tamam, bunu kazandık. Artık şu anda rahatız. Hoşuma gitti. O geliş şeyi de çok tatlıymış. E hadi hayırlı olsun Jinhsi'miz. Güzel. Şu silah da vardı. Silaha da bir onlu atabiliyor muyum acaba? Atabiliyorum. Buna da bir onlu atayım. Zaten şeyi yedi tanesini shop'tan almıştık. Ha burada şey, en son yılın silahını aldım, orada bıraktım zaten. Hadi bakalım. Tamam, bu olmadı. Bunda yapacak bir şey yok. Şöyle bir şey yapsak mı ya? Bir tane şuradan on tane alıp bazen böyle şey oluyor. İlk, yani beş yıldızlı çıktıktan sonraki onu da gelebiliyor bazen. Böyle bir deneyelim bir şansımızı. Belki tuttururuz. Yok, tutturamadık. Ya Sanhua gel bari lan. Bakalım. No. Hmm. E. Tamam. Yani benim için güzel bir pull yayınıydı. Bu karakteri de aldık. Bakalım yirmi üç gün sonra sonraki karakterde ne olacak pullarımız. Şimdi Discord'tan S S Mansion'ın Jinhsi pullarını açacağız. Umarım yüzde elli kazanır ve pulları güzel gider. S S Mansion hoş geldin.
Hoş bulduk S S Bençan.
Evet. Hadi başlayalım o zaman.
Ee, atıyorum.
Ha? Ha, aa, şey pitisi falan bir haberimiz var mı?
Piti düşüktü. Piti düşüktü çünkü en son yenini attık, atmıştık. Ee, bakıyorum.
E, tamam. Bir bak, biz göremiyoruz.
Yani düşük. Ha, dur.
Kaç?
Bakıyorum bir dakika. Ee, sıfır. <laughs> Let's go.
Sıfır. Güzel piti. Hadi, hadi bakalım. Önemli olan yani gelmesi. Ha bu ne?
Ha, bir dakika.
Bu ama çok erken olmadı mı bu? <laughs> Bilmiyorum ya bir de.
Ee, bilmiyorum. <laughs>
Ee?
Hani bakalım.
Ne olur.
E geldi.
Let's go. Harika.
E bir şey söyleyeceğim.
Dualarla geldi ya.
Silah alacaksın mı?
Çok atacağım, çok erken geldi. Çok erken geldi.
Oo, çok erken mi geldi? İlk onlu da geldi.
Tam işte erken geldi yani, çok erken.
A-
üç, bir dakika, dört, beş. Güzel, tamam, üstüne beş de saydık yani.
Hadi bakalım.
Atıyorum.
Bunda da piti sıfır zaten.
Ee, öyle olması lazım, evet.
Muhtemelen atmamışındır üstüne.
Aha. Let's go. Geçiyorum.
Ha. İyi, gene kötü silah değil o. Şimdi banner'dan silah gelecek.
En iyi seçeneği bu mu peki silah olarak?
Şey mi? Şu anlık budur herhalde. Hem crit rate veriyor, buildlerken daha rahat olur.
Tamam. Ne bileyim abim, sen biliyorsundur.
Şimdi şey standart olan atak veriyordu galiba.
Tamam. otuz oldu. Yanlış saymadım.
Şey Jiyan'da gelen silahta şey veriyor. Damage veriyor. Bu rate, rate açısından daha rahat şey yaparız ya. Buildleriz.
Hı hı. Doğru.
Daha iyi olur. Ama şeylerine bakmadım. Mesela doksan level olduğundaki atağına falan bakmadım yani.
Hmm.
Evet tabi. Ona da bakmak gerekiyor.
Bunu geç atacak ya. Yani yapacak bir şey yok.
Yani ama şöyle düşün, bu kaçıncı onlu? beş falan, beş falan galiba.
Bu elli, elli oldu yanlış saymadıysam. Hı hı.
E tamam beş, bir de on oradan attık, altmış oldu. Hani al,
Garanti geliyor değil mi bu?
garanti geliyor evet. Yani yetmiş tight'ta hem silah hem karakter aldın.
Tamam.
Bence gayet güzel. Worth yani.
Bence de.
Evet, buna da ne diyoruz?
Kılıcı de çok güzelmiş bu arada.
Hayır hayır, buna, buna ne diyoruz? YouTube efekt diyoruz. Anladın mı?
<chuckles>
Ondan şans. YouTube efekt.
E
Oğlum on, on K astrate harcadın.
Evet.
Yani çok değil.
Teşekkür ederim Vinjo abi. Benim sayende geldi.
<laughs> Asıl ben teşekkür ederim. Güzel güzeldi. Pullar iyiydi. Hoştu. Sen sevindin.
Aynen öyle. Çok sağ ol. Bay bay.
Bye bye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiş ve beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Başka sorularınız olursa Discord'a gelebilir, canlı yayınlara katılabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz.